Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat oyunlarında boks branşı kadınlar altmış altı kiloda tartışmaların odağındaki Cezayirli boksör Imane Khelif altın madalya kazandı. Roland Garros'ta gerçekleştirilen müsabakalarda Çinli Liu Yang'ı beş sıfır yenen Khelif olimpiyat şampiyonluğuna ulaştı. Imane Khelif son on altı turunda İtalyan boksör Angela Carini ile karşılaşmış, Carini müsabakanın kırk beşinci saniyesinde ringden çekilmişti. Bu müsabakanın ardından Cezayirli sporcu dünya gündeminde en çok konuşulan isimlerden birisi olarak dikkat çekti. Imane Khelif'in iki bin yirmi üç Kadınlar Dünya Şampiyonası'nda gerekli uygunluk kriterlerini karşılayamadığı gerekçesiyle diskalifiye edilmesi hatırlatılırken Cezayirli sporcunun müsabakalardan çıkarılması için girişimlerde bulunulmuştu. Imane Khelif altın madalya mücadelesinin ardından yaptığı açıklamalarda ise şunları söyledi. Imane Khelif, olimpiyat tüm bir sporcular için bir rüyadır. Tokyo'ya katıldım ama o zaman yeterince hazırlıklı değildim ve Covid dönemiydi. Zor zamanlardı. Burada Paris'te Tanrı'ya şükürler olsun ki tüm dünya, tüm Arap dünyası, tüm Cezayirliler benim ne kadar çok çalıştığımı biliyor. Çoğunlukla A B D'de çalışıyordum. Olimpiyatlar için yirmi bir olimpiyat madalyası olan harika antrenör Pedro Diaz ile A B D'de çalıştım. Bugün ise yirmi iki madalyası var. Ayrıca benim altın madalyamı da hak ediyor. Imane Khelif kendisine cinsiyet tartışmaları hakkında zorbalık yapan insanlar için ise şunları söyledi. Yeterliliğim olup olmadığı, kadın olup olmadığım hakkında medyada çok fazla açıklama yaptım. Bu yarışta yer almak için tam yeterliliğim var. Diğer kadınlar gibi ben de bir kadınım. Bir kadın olarak doğdum, bir kadın olarak yaşayıp bir kadın olarak yarıştım. Bu konuda hiçbir kuşku yok. Düşmanlarım var. Başarı düşmanları. Ben onlara böyle diyorum. Başarı düşmanları. Tabii bu da başarıma özel bir tat katıyor ifadelerini kullandı.